Bugün multi do fun kanalımızda sadece lezzetli değil, aynı zamanda çok parlak bir meydan okuma var. Kahramanlarımız pastaları süsleyecek. Bizi izlemeye devam edin. Eğlenceli olacak. Başlamak için sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım. Ne? Buz mu? Ama neden lezzetli bir pastayı soğuk buzla süslemeliyim? Bakarken bile üşüyorum. Brrr. Ama ben kesinlikle lezzetli bir şey alacağım. Sana söylemiştim. Pastamı marshmallowlarda süsleyeceğim ve daha da lezzetli olacak. Kim süslemeyi daha çabuk halledebilir? Hadi bakalım. 3, 2, 1. Bakalım. En önemlisi her şeyi dikkatli bir şekilde yapmak. Bence çok iyi oldu. Elimi hissetmiyorum. Çok soğuk. Biraz daha. Biraz. Hazır. Tam zamanında. Mary, sen nasılsın? Hemen, hemen, hemen tamam. <laughs> Hapşi. Maalesef zaman doldu. Pastayı süsleyemedin. Bu yüzden onu ilk yemelisin. Tamam, deneyelim. Arkadaşım Mary için ne kadar üzülüyorum. Masmavi ya. Hayatımda hiç bu kadar üşümemiştim. Neler oluyor? Görünüşe göre Mary tamamen buz olmuş. Ona yardım etmeliyim ve bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Eminim saç kurutma makinesi bu durumda bize yardımcı olacak. Görünüşe göre onu tam güce açmam gerekiyor. Yeter sıcak. Dur. Ups, biraz abarttım. Ama şimdi Mary'nin saçları çok şık. Ona kıvırcıklar hiç yakışmıyor. Aa, başka bir fikrim daha var. Neden marshmallow'u eritmiyorum ki? O zaman daha da lezzetli olurlar. Ay! Bu pastayı çabucak denemek istiyorum. Abartmış olabilirim. Şuna baksana. Yapış yapış olmuş. Ve çok lezzetli. Çok sevdim. Harika düşünmüşüm. Yani Lily dikkatli olmak ne anlama geldiğini bilmiyor.
Pastalarımız nerede peki? İşte buradalar, ne kadar havalı. Pastalara bayılırım. Üzerlerinde hep çok lezzetli bir krema oluyor. Durun. Başlamak için onları süslemek gerekiyor. Çarkıfeleği döndürün. Yani pastamızı tamamlayacak mıyız? Aynen. Hemen başlayın. Bakalım. Yaşasın. Pastayı M&M's'li şekerleriyle daha lezzetli hale getireceğim. Vay canına, kaç tane var? Bir sürü. Ama seninle paylaşmayacağım Betty. Deneyelim. Evet, inanılmaz.
Oh my God!
Tamam, ben de istiyorum bakmak. Bende ne var? Ne? Neden sen şekerin tadını çıkararken ben de acı biber aldım, hem de bir sürü. Çabuk dene onları. Ya bu kırmızı biberler kesinlikle pastamı daha lezzetli yapmayacak.
Oh.
Ay, çok acıtıyor. Buna bakmaktan bile korkuyorum. Umarım yanmam.
Oh no! Oh man!
Tamam, yardım edin. Korkuyorum. Yardım edin. Ne yaptın sen? Pastamı mahvettin. Ya ben seni. Al bakalım. İstemeden oldu ama. Bana neden böyle davranıyorsun? Gerçi bu şimdiye kadarki en lezzetli darbeydi. Al sana. Ne? Al bakalım. Pasta atmak ister misin? Sen de alacaksın. Çok eğlenceliymiş. Minecraft'tan blok şeklinde bir pasta. Bu harika bir şey. İlk düğmeye ben basıyorum. Vay canına, çilekli pasta daha da güzelleşecek ve daha lezzetli olacak. Nasıl koktuğunu hayal bile edemezsiniz. Tadı daha da havalı. Duramıyorum resmen. Ne iştahım ama. Yemeği kes. Aman tanrım. Pastayı süsleme zamanı. Yapamam, bu çok lezzetli. Bundan bıktım artık. Betty, şimdi pastayı nasıl süsleyeceksin? Bilmiyorum. Betty. Nasıl süsleyeceksin onu şimdi? Aa, bak bir tane kalmış işte. Onunla süsleyeceğim. Yani çilek olmadan pasta çok lezzetli. Ama önceden bunu denemeliyiz. Aa, evet söylemiştim. İnanılmaz. Tamam. Pastayı nasıl tamamlayacağımı öğrenmenin zamanı.
Korkunç. Brokoliden nefret ederim. Çok kötü kokuyor. Yine de Betty ile aynısını neden yapmıyorum? Sadece bir tane koyacağım. Hazır. Hayır. Böylesi yasak.
No.
Hayır. Al sana. Artık her şey yolunda. Afiyet olsun Mary.
No.
Bunu yemeyeceğim. Mecbursun. Eğer yapmazsan sana yardım edeceğim. Sen nasıl da pisliksin. Brokolini kendin ye. Al bakalım. Vay canına, ne kadar büyük ve güzel bir pasta. Onu neyle süsleyeceğimizi çabuk öğrenelim. Bu marmelatlı ayılar süper. Benimki kesinlikle çok lezzetli olacak. Acele etme. Şimdi pastamızı başka neyle süsleyeceğimizi öğreneceğiz. Jelibon gözler. Havalı. Bu dünyanın en lezzetli pastası olacak. Evet. Önemli olan acele etmemek. Gerçi az önce aklıma harika bir fikir geldi. Ayıları neden daha sıvı bir şeye dönüştürmüyoruz? Ne yapıyorsun sen? Dur. Hazır. Şimdi bu erimiş jelibonlu pastayı süsleyebiliriz. Böylece daha lezzetli, daha parlak olacak. Vay canına. Çok güzel. Tamam, peki gözlerimizi nasıl yapıştıracağız? Tabii ya, onlardan büyük bir tane göz yapmayı öneriyorum. Ve onu en tepeye koyacağım. Ay hayır. Ne fark eder ya? Asıl önemli olan lezzetli olması. Aynen, çok. Çok mutluyum. Ben de. Düğmeye ilk ben basıyorum. Yaşasın, pastayı renkli sakızlarla süsleyeceğim. Ayrı ayrı da çok lezzetliler ama birleştiğinde gerçek harika bir şey ortaya çıkıyor. Vay canına, gerçekten çok güzel çıktı. Ayrıca eminim çok lezzetli olacak. Ancak bundan da emin olmam gerekiyor. Çok güzel. Çok lezzetli görünüyor. Evet öyle. Ve şimdi büyük bir baloncuk zamanı.
Dur Suzy, yeter dur. O şimdi patlayacak. Hayır. Pekala. Şimdi tüm bu pislikleri tam yüzümde.
What?
Aa, sen lezzetli sakızın tadına bakabildin. Çok komik. Ay, iğrenç. Tamam. Ben de düğmeye basacağım. Aa, hayır. Susie'nin neden lezzetli sakızları vardı? Bende ise Toxic Waste ekşi şekerleri. Çünkü ben şanslıyım. Sen de pastanı onlarla çabucak süsleyeceksin. Süsleyeceğim işte. Umarım tatlı kek korkunç ekşi şekerlerin tadını batırır. Çok ekşi. Şuna bak ne kadar güzel. Çabuk ye onu. Tamam, hadi bakalım. Ay ay. Vay canına Emma, yüzüne ne oldu?
What?
Her zamanki hali. Çok lezzetli bir pasta. Kimse böyle bir ekşiye dayanamaz. Ama ben başarırım. Oh. Korkunç. Emma, artık bir canavara benziyorsun. Koş koş. Ben sakızlarını bitirirken. Acaba ikinci turda hangi lezzetlerin bizi beklediğini merak ediyorum. Bunu çabucak öğrenmeliyim. Vay canına. Dondurma. Dondurmaya bayılırım. Özellikle de böyle güzeline. Vay be, çok fazla dondurması var. Çok şanslı. Evet, burada bir sürü var. Onlarla pastamı nasıl süsleyeceğimi biliyorum. Onu gerçek bir kaleye dönüştüreceğim. Pastam olmayacak. Tüm bir kalem olacak. İçinde lezzetli dondurma topları yaşayacak. Ne güzellik.
Bence çok haklıyım. Acaba hangi lezzetleri alacak? Acaba bende ne var? Kahretsin. Neden Susie'de hep güzel şeyler var? Bende ise acı biber. Pastayla bu yenilir mi? Çok haksız. Ama sen de güzelce süsleyebilirsin. Yaparsın yaparsın biliyorum. Güzelmiş. Ben lezzetli bir şey isterdim. Hazır. Demek pastayı hala denemedin. Belki güzel olurdu. Bundan çok şüpheliyim. Tamam, deneyeceğim. Pasta gerçekten lezzetli. Şimdi biberi deneyeceğim. Hayır. Yanmaya başlıyorum. Aa! Hayır. Kalemin böyle korkunç bir ateş püskürten ejderha ile yüzleşeceğini hiç düşünmemiştim.
Munching Munchkins.
Evet, bu arada sarayın ateşe karşı koyamadı. Buna karşı ben durduğum iyi. Bu sefer önce ben basıyorum.
Bingo!
Hayır. Bu artık fazla ama. Bugün açıkça benim günüm değil. Ama kesinlikle hamam böceği yemeyeceğim. Hayır, durun. Tabii yiyeceksin. Sanırım pastanı sevecekler. Aynen öyle. O benim. Ve böylece onu bensiz yiyecekler. Ne kadar iğrenç baksana. Şimdi tüm kremayı yiyecekler. Hayır.
You don't see that every day.
Kaçıyorlar. Öyleyse onları yemek zorunda kalmayacağım. Vay canına, şanslıyım.
Bingo!
Ama benim suçum değil, kendileri gitti. Kıpırdamayın. Birini yakalayabildim. Öyleyse bir tatlı hamam böceğinin tadına bakabilirsin. Afiyet olsun. Keşke koşsa. Lezzetli.
Ama hamam böceği yine kaçtı. Nereye gittiğini biliyorum. Yukarı bak. Yukarıya mı? Aa, kafamın üzerinde. Ne korkunç. Emma çok komiksin. Burada gerçek hamam böceği koşusu yaptın. Acaba bende ne var? Bu lezzetli bir şey gibi görünüyor. Umarım bunlar sadece çok güzel ve çok tatlı bir şuruplar. Ben onu pastama dökeceğim. Çok güzel görünüyor. Hadi deneyelim. Vay canına, sanki pastanın üzerine uzay dökmüş gibiyim. Hepsini çabucak yemek istiyorum. Lezzetli görünüyor. Tadı da öyle. Vay canına, inanılmaz. Yine mi buradasın sen? Görünüşe göre hamam böceği pastamı gerçekten çok sevdi. Üzgünüm bebeğim. Ama beyaz pasta bitti. Şimdi Susie'nin pastasını deneyebilirsin. Aa, nereden geldi buraya? Neden bu kadar korkuyorsun? Kahretsin, şimdi kafamı yıkamak zorunda kalacağım. Aa, yardım edin. MultiDOFun kanalımıza abone olun ve en çok hangi pastayı beğendiğinizi yorumlarda yazın. Görüşürüz.